Şimdi burada sepete ekle dediğimde ürün sepete eklendi arkadaşlar. Alt kısımda sepeti görüntüle butonu var. Buna geldiğim zaman burada artık aldığım ürün, fiyat, miktar ve gördüğünüz gibi toplam tutarları var. Kupon kodu kullanabiliyoruz burada dilersek. Ödeme sayfasına geçtiğimizde bizim ad, soyad, firma ya da adres bilgilerimiz, yani fatura bilgilerimiz burada karşımıza geliyor. Ve banka havalesi kısmında ise şurada bakalım biz burada ödeme olarak ne seçtik? Şöyle yapalım. Kupon kodu bu değil. Bir onaylama işlemi yapalım arkadaşlar. Tamam. Burada muhtemelen o yüzden çıkmadı. Ya da evet, biz banka hesabının tamamını yazmadığımız için de olabilir. Şöyle bir deneme yapalım. Firma yok. Bina sokak numarası diyelim. Şöyle geçsin otomatik. Buradan şunu yazalım. Şimdi onayla diyelim. Bir eksik var mı yaptığımız? Şimdi burada gördüğünüz gibi hesap numaralarımız bir sonraki, yani ödeme sayfasında çıktı arkadaşlar. Çünkü biz banka havalesi olarak verdik. Ödeme sisteme düştü. Ve burada bizim hesap numaralarımız çıktı. Bu hesap numaralarını kullanıcı ödemeyi yaptıktan sonra biz zaten bunu kendi tarafımızda görebileceğiz. Buradan gördüğünüz gibi tüm detaylar karşımıza listelenmiş bir şekilde geldi. Fatura adresi de buradan geldi. Ve şimdi biz tekrar WooCommerce içerisindeki siparişler kısmına gidelim arkadaşlar. Şimdi burada beklemede kısmı var gördüğünüz gibi. Şuradan bir bakarsak gördüğünüz gibi burada durum beklemede olmakla birlikte müşterinin bilgileri yer alıyor ve düzenlemek istersek bu formu düzenleyebiliyoruz. Yani sipariş formu tamamlandı dersek durum tamamlandı olarak geçiyor arkadaşlar. Yani bu işlem artık tamamlandı. Bu sipariş gönderildi anlamında. Şimdi burada sipariş detaylarını yine buradan görebiliyoruz. Şurada gördüğünüz gibi 100 miktardan 99'a düştü.
Ödeme bekliyor kısmından beklemede durumuna geçti diye bize not olarak belirtiyor. Buradan artık biz eylem seçmek için gördüğünüz gibi yeni sipariş bildirimi tekrar gönder ya da indirme izinlerini yeniden oluştur ya da müşteriye e-posta yoluyla fatura bilgilerini gönder şeklinde işlemleri de seçebiliyoruz arkadaşlar. Sipariş kısmı da bu şekilde. Yine bu kullandığımız tasarımdan dolayı bu şekilde gözüküyor. Tabii ki biz WooCommerce için kendi tasarımlarını da kullanabiliriz. Mesela burada Theme Store kısmı var arkadaşlar. Şuradan bakalım. Şu Extensions kısmına bir bakalım. Neler varmış. Evet, Extensions kısmında şurada Homepage kısmına şöyle bir sayfa ekleyebiliyoruz. Bunu nasıl yapıyormuşuz? Burada demosu var. Tıpkı şu şekilde. Şimdi geri gidelim. Buradan yüklemek istediğimizde bizi direkt buraya atıyor. Evet, burada zaten ücretsiz. Yine devam edelim. E-mail adresi bunu deneyelim ve muhtemelen wordpress.com üzerindeki bilgilerimizi istiyor. Yani ben de tam hatırlamıyorum nereye girdiğimi, inanın. Değilmiş. Evet, şimdi approve dedikten sonra evet, şu an bizim herhangi bir WooCommerce hesabımız yok. Buradan I don't have, yani WooCommerce account diyorum. Yani WooCommerce hesabım yok diyorum. Devam ediyorum. Ve ücretsiz olduğu için satın alma işlemi karşıma geliyor. Burada muhtemelen bu alanları doldurmamı isteyecek benden. Tıpkı şurada olduğu gibi. Şöyle bakalım. Province kısmı seçmemizi istiyor. Burada Bildirim göndermesin. Şimdi purchase dediğimizde dosya olarak indirmeyi vermesi gerekiyor muhtemelen. Evet, şurada download olarak verdi arkadaşlar. Şimdi download diyorum. Ve indirmeyi başlatalım. Klasörümüzü açalım. Storefront olarak bunu masa üstüne yapıştırdıktan sonra klasör içerisine çıkartalım arkadaşlar. Buradan